Belediye Başkanımız Emrullah Ünal gördüğünüz gibi hayvanlar. Gibi sokak hayvanları ve sahipsiz hayvanları meselesi ülke gündeminden düşmüyor. Sürekli gündemde oluyor. Biz de Bucak ilçesi olarak bu sokak hayvanları ve sahipsiz hayvanlar konusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Geçtiğimiz aylarda belediyemize bir tane veteriner hekim istihdamı gerçekleştirdik. Şu anda da bulunduğumuz alanda bir küçük klinik başlangıç olarak klinik çalışmasına başladık. İlerleyen zamanda geçici bakım evi inşaatımız başlayacak. Ama şimdi görmüş olduğunuz bu alanda geçici olarak istihdam ediyoruz. Yakalamış olduğumuz bakıma muhtaç, hasta, zayıf, bitkin, düşkün sokak hayvanlarını burada tedavi ediyoruz. Hasta olanlar da özellikle kliniğimizde yeterli gelmiyorsa fakülteye götürerek bir şekilde tedavilerini yaptırıyoruz. Bahsettiğim gibi ilerleyen zamanlarda da ilçemize yakışır bir şekilde büyük sokak hayvanları bakım evimizi faaliyete geçireceğiz. Şu anda inşaat aşamasında, ilerleyen günlerde beraber ziyaretini gerçekleştireceğiz inşallah.
Veteriner hekim Volkan Toprak, Bucak Belediyesi'nde göreve başladım. O süre zarfından da aşağı yukarı 3 aya yakındır hizmet vermekteyiz Bucak ve çevresine.
Volkan Bey, devam eden çalışmalar ya da tedavisi yapılan hayvanlar hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Şu an içeride tedavisi devam etmekte olan hayvanlarımızla alakalı bilgi vereyim. Toksikasyonla gelen bir hayvanımız var. Yani zehirlenmeyle gelen bir hayvanımız vardı. Onun tedavisi şu an devam ediyor ve genel durumu onu düzelttik. Daha da iyi olacak. Ondan sonra geldiği noktaya tekrardan bırakacağız. Bir adet de kedimiz var. Onun tedavisi devam ediyor. Ön ayağında doku kayıplı bir yarası mevcuttu, enfektif. Onun tedavilerine başladık. Buraya geldiğinde gebeydi. Bir adet de yavrusu oldu. Hem ona bakıyor hem de ayağının tedavisine devam ediyoruz burada. Genel durum şu an onun da iyi. Gelen hayvanlarımıza mümkün olduğunca ehemmiyet göstererek hepsine de birebir yakinen ilgileniyoruz. Tedavilerini takip ediyoruz ve gereken müdahalelerini gerçekleştiriyoruz Bucak Belediyesi olarak. Veteriner hizmetleri olarak da, Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak da gelen şikayetlerimizi birebir ekiplerimizce de takip etmek suretiyle yerine getiriyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.